Merhaba Özer Bey, kolay gelsin. Kendinizi tanıtır mısınız iş olarak?
Merhabalar, ben Özer Yurdunmalı, ayakkabı sektöründeyiz. İşimiz ayakkabı satmak ama piyasanın durumundan haberdarsınız belki de. Ekonomi bir şeyi var piyasada, bir sıkıntı var. Yani kiramız çıkmıyor, ne bileyim zaten burası kira, ev kira, her türlü şeyler var işte, ekonomi sıkıntılarımız var yani.
Peki Özer Bey, kaliteyi uygun fiyata veriyoruz diyebiliyor musunuz?
Tabii ki şimdi piyasada birçok taklit ürün olduğu için bizim işlerimize de yansıyor. Bizdekilerin mesela hepsi orijinal ama millet daha çok taklite yönelik olduğu için büyük markalara gücümüz yetmiyor. Bayilik alamıyoruz. Bizim gücümüzün yettiği kadar şeyleri aldığımızdan dolayı millette, gençlerimiz şu anda büyük bir kısmı zaten taklit ürünlere yöneliyor. Artı AVM'lerde orijinalleri de var. Fakat 300 TL, 400 TL dedikleri halde iyi de iş yapıyorlar aslında. Biz gene aynı şekilde ona benzer ama orijinal ürünler satıyoruz. Bir şeyimiz var bu konuda, genel olarak benim gibi ufak esnafların sıkıntıları var. Ama dediğim gibi işte birçok taklit ürün olduğu için gençlerimiz de hani biraz da marka tutkusu oldukları için taklit ürünleri daha çok şey yapıyorlar.